Merhaba çocuklar. Bu videomuzda yanardağları, başka bir deyişle volkanları öğreneceğiz. Bakalım onlar hakkında neler biliyoruz. Magma, lav, gayzer gibi terimleri öğreneceğiz. Hadi hazırsanız başlıyoruz. Yanardağ. Yanardağ ya da volkan, dünyanın iç tabakalarında bulunan kaya parçalarının, gazların ve lavların yerkürenin altı ile üstünü birleştiren bir bacadan püskürdüğü dağa verilen ad. Dünya üzerinde yaklaşık bin beş yüz yanardağ vardır. Ancak şu anda bunların sadece altı tanesi aktiftir. Magma. Magma dünya yüzeyinin altında bulunan son derece sıcak ve yarı sıvı kayadır. Yer kabuğu altında bulunur. Magma tabakası diye de adlandırılır. Kül. Volkanik kül, volkanik patlamalar sırasında meydana gelen toz halindeki kayaç, mineraller ve volkanik cam parçalarıdır. Son derece zehirli bir yapıdadırlar. Krater. Yanardağ krateri, konik şeklinde hatta sıkça baca biçiminde olan, içinden magmanın çıktığı yanardağ ağzıdır. Genelde yanardağ zirvesinde bulunur. Lav. Magma kabuğundaki deliklerden veya çatlaklardan geçerek volkanik bir patlamaya neden olabilir. Magma, dünya yüzeyine çıktığında veya yer kabuğunun üzerine çıktığında buna lav denir. Katı kaya gibi magma da minerallerin karışımıdır. Çok yüksek sıcaklıklarda olur. Yanardağ nasıl oluşur? Yanardağ ya da volkanik dağ, magmanın yani dünyanın iç tabakalarında bulunan yüksek basınç ve yüksek sıcaklıkta erimiş kayaların yer yuvarlağının yüzeyinden dışarı püskürerek çıktığı coğrafi yer şekilleridir. Yanardağlar farklı şekillerde olabilir. Bunlardan birisi kalkan volkan veya kalkan yanardağıdır. Kalkan volkan, konveks kenarları ile yeryüzünde yer alan kalkana benzer bir dış yüzeye sahiptir. Düşük yamaç eğimi nedeniyle düz bir yüzey üzerine konmuş bir kalkanı andırırlar. Yeryüzündeki en büyük lav kalkanı Hawaii'de bulunan yüz yirmi kilometre çapındaki ve deniz tabanından zirvesine dokuz bin metre yüksekliğindeki Mauna Loa'dır. Farklı bir yanardağ türü de stratovolkanlardır. Stratovolkanlar ya da kompozit yanardağlar hem lav akıntılarından hem de püskürtülerden oluşmuş yüksek koni şeklindeki dağlardır. Bu volkanlar dik yamaçlarıyla ve periyodik patlamalarıyla tanınırlar. Türkiye'den Ağrı Dağı ve Nemrut Dağı birer stratovolkan tipindeki volkanlardır.
Magma bazen yeryüzüne çıkmaz fakat bazı jeolojik yapılar oluştururlar. Gayzer de bunlardan birisidir. Gayzerler yeraltı sularının magmanın çok yakınından geçmesi veya dokunması sonucunda ısınmasıyla oluşan ve kesintili bir şekilde sıcak su veya sıcak buhar fışkırtan, kükürt yayan kaynaklardır. Çok yüksek sıcaklıklarda su fışkırtırlar ve bazıları yüz metre yüksekliğe kadar çıkabilir. Turistler için çok popüler yerlerdir. Bir diğer jeolojik yapı ise krater gölleridir. Taşlaşmış lavların yanardağların ağzını tıkayıp krater üzerinde yağmur ve kar sularının birikmesiyle oluşan göllere krater gölü denir. Günümüzde yanardağların çok tehlikeli olduğu bilindiği için artık onlara yakın şehirler kurulmuyor. Ancak tarihte yanardağlar hakkında pek az bilgimiz vardı. Ve bu bazı felaketlere yol açmış. Bu felaketlerden en bilineni İtalya'daki Pompei şehrinde yaşanmıştır. Pompei şehri yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Vezüv Yanardağı'nın iki gün süren faaliyeti sonucunda volkanik kül altına gömülerek yok olmuştu. Vezüv'ün korkunç patlamasının ardından yaklaşık bin yedi yüz yıl boyunca kayıp durumunda olan kent, bin yedi yüz kırk sekiz yılında tesadüfen yeniden keşfedildi. Pompei günümüzde UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde olup İtalya'nın en popüler turistik merkezlerinden biridir. Evet çocuklar, bu bölümümüzde yanardağları öğrendik. Daha fazla şey öğrenmek isterseniz kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.